Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kuzey bugün arabalarını tamir yapacak. Hadi Kuzey, arabalarını tamir yap şimdi.
A
Önce tırdan mı başlayacaksın?
B
Aferin. Bütün hepsini yan çeviriyor. Lastikleri daha rahat tamir yapabilmek için.
Ödevleri iyi yap.
Tak tak tak. Tak tak tak.
Berat, Berkan, Kenan, Serdar, Rıdvan,
Tak tak tak. Hmm.
A
Taylan,
Onu da yap. O da bozulmuş.
Bir daha say. Berat, Berkan,
Düştü mü? Tamam, şimdi daha rahat yapabilirsin.
Rıdvan, Taylan,
Ya bence sırt üstü yatır onu Kuzey. Ters çevir onu. Kuzey, onu ters çevirebilirsin.
Taylan'ı koyabilir.
Aferin.
Berkan'ı koyabilir. Berat'ı koyabilir.
Arabanın direksiyonu nerede Kuzey? Orada mı? Çevir de bakalım, görelim biz de. Bakalım. Aa, evet orada. Tamam, şöyle tutayım. Sen daha rahat yap.
A
Küçük arabalarını da tamir yapıyor Kuzey. Aferin sana.
A
Onu da tamir yap.
A
Ama seslerini de çıkar.
U
Evet. Treni de yap o zaman.
Hmm.
Aferin sana. Çok güzel oldu. Bu tren de araba taşıyor değil mi? Arabaların üstüne koyuyoruz şöyle değil mi Kuzey? Koysana böyle. Sen de koy.
Okumaz ki adam. İmkanı yok.
Aa, o da onun üstüne çıktı.
A
Düştü. Tekrar koy.
A
Yamuluyor mu? Düzeltelim onu.
A A
Tamam, küçük arabalarını taşısın o zaman. Taksiyi taşıyor şu anda.
Taksinin benzini bitmiş. Onu en yakın benzinciye götürüyor değil mi Kuzey?
iki bin on
Mama, mama.
Evet. Mama mı alacakmış?
on beş, beş yüz
Benzin alacak bence.
beş yüz beş otuz bir.
Benzin mi alacak arabaya? Başka küçük araban var mı? Küçük böyle küçük başka araban var mı?
Oh. Hmm. Ah.
Orada mı? Tamam. Al. Al da gel. Küçük değil ama. Lastiği yok. Aa. Evet, asıl o tamir istiyor şu anda. Seslerini de çıkar.
Ne alaka Rıdvan'la Mert ya?
Ah, ah.
Matkabın nerede?
Abi sol bek çıkartıp niye sol bek alırsın ya? Madem beğenmiyorsun alma o zaman ya.
Kuzey.
Mert burada ne alaka abi ya?
Onu da mı yapalım? Minibüsü. Tamam, onu da tamir edelim. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak tak. Aferin sana. Ne güzel oldu bak.
Ah, ah.
Tamam, onun üstünde gitsin, koy onu. Hı hı.
Tut, tut, tut.
Tıkı tıkı. Kuzey tavuk nasıl ses çıkarıyor?
Nen, nen.
Kuzey.
N, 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 n. N, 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 n. A,
Aa, düştü.
A, I, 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 A, A,
Ama salı bu maç yok.
Hı hı.
I, A, A.
O şimdi düştü ya, sen onu tamir yap.
Ya abi konuşalım. Abi peki Hüseyin Tüfeğin fiziğini değiştirecek
Arabaları mı dövüyorsun?
Çok iyi ya.
Neden? Neden dövdün arabaları? Yaramazlık mı yaptılar?
Yani
Ama dövemeyiz değil mi? Öyle canları acır belki.
yani kaçır yani onun yani
Sevelim. Arabaları sevelim, olur mu?
alabilir
Aferin benim oğluma. Aferin.
yani orada Şans Larin'in yanındaydı.
Kuzey'in bir sürü arabası var.
Orada
Arabanın kapısı açılmış.
yani biraz daha sert vursa
Kapandı. Arabanın kapısı kapandı. Evet, onun tekerleri var. Ambulans. Kırmızı pencereler.
Larin
Orada da var aynısından.
Larin şut atmadı orada.
Buna mı oturmak istiyorsun? Tamam, oturarak oyna hadi. Ben de bu tarafa geleyim.
Abi gol pozisyonunda Hüseyin
Vay.
Larin koştu, aldı topu.
Kuzey çok güzel oynuyorsun.
Hüseyin geldi arkadan topa vurdu, dokundu. Sonra top kaleye doğru gitti.
Bakayım, bir şey mi oldu?
Larin gitti, topu aldı, tamamladı.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Soldan soldan attı. Aynı
Arabanla mı? Onunla mı gezmek istiyorsun bugün? Hadi ona binelim, gezelim. Beni arabana bindirsene Kuzey. Arabana binip gezelim mi?
Mama.
He? Mama.
Oh, uh, uh.
Aa, evet bir tır daha. Gel bu tarafa.
Mm. Da, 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 da.
Hmm. Tak tak tak. Tak tak yap hadi. Tak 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 tak. Tak tak tak.
Eh? An, an.